Tamam, karşımızda Cezayir Türk var. Hepimiz ondan kurtulmak istiyoruz ama kadınları ve çocukları bu işe karıştırmayalım.
Benim oğlumun öldüğü gün o kural devre dışı kaldı Orhan Efendi. O yüzden kızı, anası, karısı kim varsa çiğner geçerim. Bunu böyle bilesiniz.
Orhan aslında bu söyledikleriyle kendi ailesini koruma altına almaya çalışıyor.
Ne yaptınız?
Kurbanın oğlu vuruldu. Ölmüştür muhtemelen. Kızı da indirecektik ama sniperlar ateş etti. Yanımdaki öldü. Ben de canımı zor kurtardım.
Sen niye geldin lan o zaman? Ha? Lan kız kendi ayağıyla dışarı çıkmış. Öldürmeyi beceremediniz mi? Sen niye geldin lan? Sen niye geldin? Sen niye kafana sıkmadın lan? Alın şunu! Alın şunu gözümün önünden! Beceriksiz herifler! Sayıyla mı verdiler lan sizi bana?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.